Minişler Gizemli Yılbaşı bölüm 1. Ya ben bu çizgi filmi çok seviyorum. İzlerken de çok zevk alıyorum. Ben de seviyorum tabii ama bence bu çizgi film artık biraz baymaya başladı. Neden ki? Eskiden çok güzel videolar yüklüyorlardı. Tanışma bölümleri, arkadaşlık bölümleri falan. Ama artık iyice böyle olumsuz şeyler yüklemeye başladılar. Bir de eskiden eğitici videolar yüklüyorlardı. Şimdi ne yükledikleri belli değil. Ablacığım ben düşündüm de acaba yeni bir diziye mi başlasak? Hem sonuçta onu da bir gün bıkıp geçeceğiz. Sonra yeni bir tane başlayacağız. Onu da bir gün bıkıp geçeceğiz falan. Olabilir aslında. Kanalı değiştireyim ben o zaman. Aa bak, yılbaşı ile ilgili haber gelmiş. Aa evet. Sayın seyirciler, yılbaşına biliyorsunuz ki çok az kaldı. Yılbaşına özel kutlamalar, yılbaşına özel hediye verilme ve yılbaşına daha birçok özel kutlama yapılacaktır. Katılmak isterseniz şimdi başvurabilirsiniz. Numaramız 506 300 300. Baksana, yılbaşına eğlenmek için başvuru yapabiliriz belki. Evet, çok haklısın. Sonuçta bir hafta sonra yılbaşı yani. Evet, yılbaşına yakınlaşınca böyle partiler yapıyorlar da sanki 2022'ye girince birazcık daha kendimi heyecanlı hissetmeye başladım. Neden diğer yıllarda bu kadar çok heyecanlanmadım ki? 2022 çok büyük bir sayı çünkü o yüzdendir. Ve her yıla girdiğimiz zaman biraz değişik hissediyoruz. Hatırlıyor musun? 2020'ye girdiğimiz zaman sen heyecandan karnın ağrımıştı. Ay evet, ne kadar güzel. Ne kadar güzeldi o günler. İstersen televizyonu kapatıp odama geçip birazcık yılbaşı için hazırlıklar yapabiliriz. Ne dersin? Annem de depodan çam ağacını getirir. Aa evet. O zaman yeni bir diziye başlamamıza gerek yok. Demek yılbaşı hazırlıkları yapacakmışsınız. Evet anne, çok heyecanlıyım. 2022'ye girmek çok heyecanlı bir şey. O zaman artık televizyonu kapatmaya ne dersiniz? Çok uzun zamandır televizyon izliyorsunuz. Hem onun yerine de yılbaşı hazırlıkları yapabilirsiniz bence. Evet anneciğim, planımız bu zaten. Hadi abla odana gidelim. En son odana gelen kağıt yer. Öyle bir şey yok. <laughs> Aa, benim en sevdiğim program başlamış. Biraz sesini açayım. Tamam. <laughs> İlk ben geldiğim yarışmayı ben kazandım. Evet. Ama bana haber vermedin ki. Neyse. Zaten kağıt yemem imkansız. Niyeymiş? Ağzına tokuşturabilirim. Neyse neyse, hadi artık başlayalım işlere.
Gerekli olan malzemeler kağıt, yapıştırıcı, makas, birazcık da süs lazım olacak. Gerçi daha yılbaşına bir hafta var ama olsun, böyle yılbaşını süslemek güzel olacak. Evet. Annem. Efendim kızım. Anne, bize yılbaşı ağacını Bodrum'dan getirir misin? Yani kızım, yani çok erken olur. Ama anne biz yılbaşı için hazırlık yapıyoruz ya. Yılbaşı ağacına hazırlık yapıyoruz daha doğrusu. Onun süslerini yapacağız. Gerçi birkaç tane yardım malzeme de marketten alabiliriz. İyi hadi çıkarayım bari. Ama işiniz bittiğinde geri koyacağım ve yılbaşı zamanında geri açacağım. Tamam anne, sen hiç merak etme. Hadi abla biz de hazırlıklara başlayalım artık. Tamam hadi başlayalım. Ben şöyle makası alayım. Ay kuyruğum gene sandalyeye yapıştı. Hep böyle oluyor. Ay çık bakayım. Hı. Gül biraz yardım eder misin? Kuyruğum yapıştı yine. Heh çıktı. Tamam ben şimdi sana biraz malzemeler vereceğim. Sen de onları bir köşeye yığarsın artık. Abla biraz dikkatli ol. Kusura bakma. Bak çok güzel süsler buldum. Bu süsleri kullanabiliriz. Çocuklar yılbaşı ağacını getirdim. Hadi size iyi eğlenceler. Ha bu arada lütfen etrafı dağıtmayın çok fazla. Dağıtırsanız da dağıttıklarınızı toplayın. Ay annemin her zaman söylediği bir şey. Of, yapıştırıcı oturma odasında kaldı. Ben hemen getiriyorum Gül. Sen de bunları hazır tut o zaman. Amanın da aman ne kadar şirin eşyalarmışsınız siz böyle. Pişt, pişt. He? Kim orada? Kim var orada? Pişt. O ses kimden geliyor? Pişt, pişt. Acaba yılbaşı ağacı mı konuşuyor? Yok be, yılbaşı ağacı cansız bir şey. Pişt. Buradayım. Ay Allah'ım kim konuşuyor? Buradayım yukarıda. Yukarıda mı? Ah! Evet buradayım, yukarıdayım. 2 saattir sana seslenmeye çalışıyorum. Sonunda nihayet seninle böyle sessiz bir şekilde konuşacağım. Seninle özel bir şey konuşmam gerek. Ay sen kimsin? Neden benimle konuşmak istiyorsun? Sadece siz herhalde o süsleri çok seviyorsunuz. Ama bizim de yılbaşını kutlamak için özel bir süsümüz vardı. Ama o maalesef kayboldu. Değişik bir şekilde.
O zaman benim süslerimden alabilirsin. Bak çok tatlı süslerim var. Kelebek şeklinde bir süsüm var. Çiçek şeklinde bir süsüm var. Yaprak şeklinde bir süsüm var. Aa şurada da çiçek şeklinde. Aa şurada da ananas bir şeklinde süsüm var. Bir sürü süsüm var. İster misin? Ha bir de. Dur dur. O süsler sizin bildiğiniz süslerden değil ama. Çok özel bir süs. O olmadan biz yılbaşını kutlayamayız. Yılbaşı kutlayamazsanız o zaman 2022'ye giremezsiniz. Evet öyle maalesef. Ama bana yardım etmen için 2 gün var. Yani 2 günde bana yardım edip yardım etmeyeceğini söylemezsen o süs pıt diye kaybolur. Ve de yılbaşı sona erer bizim için. Sadece bu yılbaşı için değil. O süs aynı zamanda bizim dünyamızın 3. kalbi sayılır. O yüzden o kalpte olmadan bir hafta o kalpsiz durarsa şehrimiz yıkılabilir. Aa, size yardım etmem gerek o zaman. Nerede bu yapıştırıcı ya? Heh, buldum sonunda. Geliyorum Gül. Olamaz, ablam geliyor, gitmen gerek. Tamam gideyim o zaman. 1, 2, 3. Aynı zamanda seni de götüreceğim. Ne? Hayır, beni götüremezsin. Hayır. Ay yapıştırıcıyı buldum sonunda, cebime koymuştum da. Niye bu kadar dağıttın her tarafı Gül? Ve Gül sen şu an neredesin? Olduğun yerden çık, beni böyle korkutamazsın. Gül neredesin? Ay ayağıma makas battı. Ay. Devam edecek.